Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere e, bilgisayarınız oyundayken nasıl kasmaz, nasıl seri olur e, ve oyundaki F P S'inizi arttırmayı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi beyler, e, beyler bu arada yanımda Alp var, Murat var ve Berk var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk canım benim.
Hoş bulduk reis.
Beyler siz hepimiz göstereceğiz, yani bildiklerimizi söyleyeceğiz. E, çok gerçekten şey geldi, istek geldi abi çek falan diye. Beyler öncelikle şu masa üstünüzü bir temizleyin. Yani ben kasıyordu. Bana da Berk söyledi. Gerçekten etkisi çok. Bu masa üstünüzde fazla şey bırakmayın. Bunları bile silebilirsiniz yani. Bunlar nasılsa burada falan var. Bunları silin. Gerekli eğer çok şey yapmayın. on tane falan olsa yeter aslında. Komple temizleyin. Gereksizleri silin. Geri dönüşüm kutusunuz, kutunuzda hiçbir şekilde bir şey kalmasın. Ondan sonra yani temizleyin. Temiz kalsın bu. Re, e, F P S sonra göstereyim değil mi? Şöyle bilgisayar deyip özel burada en iyi performans için ayarlaya tıklayacaksınız beyler. Ee, yani görselliğe önem vermeyin bilgisayarınızın kasmasını istemiyorsanız. Ondan sonra burada uygulaya tıklayıp bir dakika şöyle veya tam uygulaya tıklayıp tamam diyeceksiniz be. Sen de bir şeyler söyle aga. Onu ben
Şimdi e, öncelikle şunu diyeyim. Advanced System Care diye bir e, program var arkadaşlar. Bu program neyinize yarıyor? Bu program sizin bilgisayarınızdaki e, işte gereksiz dosyaları, ondan sonra kayıt defterlerini falan falan temizliyor işte. <laughs> Ondan sonra sizin bilgisayarınızdaki güncelleştirmelerini falan otomatik yapıyor bulup e, diskinizi birleştiriyor. Yani kısacası bilgisayarınızdaki gereksiz her şeyi temizliyor arkadaşlar bu. Ve bilgisayarınızı en iyi verimli, verimliliği sağlamaya çalışıyor. Bu programı e, İbo'nun alttan vereceği linkten de indirebilirsiniz.
aynen.
Fulllemek falan çok basit arkadaşlar. E, hani lisanslı bu arkadaşlar. Bunun internetten e, serialini bulup yapıyorsunuz. Zaten çok basit. Mesela A S C dokuz nokta bir benimki arkadaşlar. Yani Advanced System Care dokuz nokta bir.
Benimki de.
İnternete bununla ilgili yazıyorsunuz arkadaşlar dokuz nokta bir serial. Hepsini deniyorsunuz işte. İlla ki oradan zaten tutan var. En az bir elli altmış gün zaten bir tanesi. Oradan full yapıp ayarlarınızı da, e, en yükseğe getirebilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar bir de şey var. T S'den attığım link var. İbo girer misin hacı? Bu linkte, e, arkadaşlar bu linke giriyorsunuz.
Bu linkte arkadaşlar ne var? Bir virüs programı tarzında bir şey var. Bir kerelik çalıştırmalık. Öyle kurmuyorsunuz arkadaşlar bunu. Ee, download diye bir tuş var orada İngilizce site. Tıklıyorsunuz arkadaşlar siteye. Ee, indiriyorsunuz programı, çalıştırıyorsunuz. O bilgisayarınızı taramaya başlıyor. Ee, bu, bu tarama bilgisayarınıza bağlı, hani hızına bağlı. Çok da çok e, vakit olarak uzun da sürebilir. E, çok da az, az sürebilir. Belli olmaz. E, bu tarıyor. Bilgisayarınızda kötü, kötü bir yazılım varsa, bir virüs varsa otomatik olarak bunu gösteriyor. E, karantina listesini alıyor ve temizliyor. Bunu bir haftada bir yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben virüs programı kullanmıyorum. E, normalde kullanıyordum ama sonra da bu aralar kullanmıyorum. Sadece bu programı kullanıyorum. E, gerçekten güzel bir program. Hepinize tavsiye ediyorum. Ayrıca indirilenler klasörünü falan e, boş tutun. Yani indirdiğiniz klasörleri, indirdiğiniz programları, arşivleri temizleyin arkadaşlar. Orayı dolu tutmayın. Kesinlikle dolu tutmayın.
Benimki çok pis.
Dolu tutarsanız e, bilgisayarınızda ağırlıklar yaşayabilirsiniz.
Şöyle bir gösterelim.
Kesinlikle dolu tutmayın. E, bilgisayarınızı özenle kullanın, temiz kullanın.
Beyler bakın.
Yani diyeceklerim de bundan ibaret.
Bayağı bir de
Söz İbo'ya bırakıyorum.
benimki bayağı bir dolu yani. <laughs> Ne ararsam var, ifşası müfşası her şey var. <laughs> Böyle. Ee, evet. Berk, teşekkür ederim bunları dediğin için.
Rica ederim.
Evet beyler, bir de şu ekran yani arka plan dediğim gibi gösteriş sevmeyin bu bilgisayarınız kasıyorsa yani. Bakın ekran foto şey masaüstü arka planım mavi yani. Buna önem vermem. Çünkü bilgisayarım kasmasını istemem fazla. Ya habire format attırmaktansa bunları yaparak daha uzun bir sürede format attırmak daha elverişlidir yani, iyidir bence. Berk'in de dediği gibi virüs programı kullanmayın beyler. Yani ben kullanıyordum. Keşke kullanmasaymışım şu ana kadar. Şu an yani seri bilgisayarım yani gerçekten seri. Eskisi gibi değil. Siz dediklerimi yaparsanız, bir de bu ilk başta gösterdiklerimi yaptıktan sonra beyler, e, bilgisayarınızı kapatıp açın bir. Bir kendine gelsin şöyle bir. Şimdi ben şu F P S arttırma programını göstereyim. Beyler bunu yönetici olarak çalıştırıyorsunuz böyle. Bu sizde refresh, overriding işte her ne boksa bu off olacak sizde. Siz bunu on yapacaksınız beyler. Şimdi oyun içinde, e, şeyiniz ne mesela? Çözünürlük ayarınız. Ben bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekiz oynuyorum. Bir de burada otuz iki ve on altı sekiz falan var. Bu otuz iki yapın bunu. otuz ikiyi seçin yani. Ee, evet beyler. Siz mesela oyunda videoya başlıyorsunuz. otuz kırk F P S alıyorsunuz. Burada zaten kendi değerleri var, altmış yetmiş beş. Siz buraya seksen yazacaksınız beyler. Şu set to'ya seksen yazacaksınız. Ondan sonra save'e tıklayıp Ya save'e tıklayacaksınız ve bitecek beyler. Yani bu olmuş olacak. Ondan sonra oyunuzu, e, video programınızı açıp gireceksiniz. Bir de bunu kullanmadan önce video programı ve oyun açık olmayacak beyler. Kapalı olacak her şey. Yani etkili olmaz yoksa. Sonra hemen Fraps'ı geçelim. Bek beyler ben bunu kafanızı şişirmeyeyim sizin. Mikrofona basmadan şey yapacağım, tamam mı?
Yo, önemli değil aga ya.
Sıkıntı yok hacım.
Bir şey olursa konuşuruz.
Tamam.
Beyler Fraps'ı açıyorsunuz ilk öncelikle. Ben size bunun indirme linkini koyacağım. Ee, yönetici olarak çalıştır deyin. Şimdi karşınıza geldi böyle. Full sürümü budur. üç beş nokta doksan dokuz. Bu General'da bir şey yok. Yani bu bunu ortadakini tıklayın beyler.
Berk. Berk.
Bir dakika abi.
İşte yani beyler bu F P S'te de doğru diyor adam. Evet, F P S'te de beyler şu F on bir tuşu ka-, sabit kalsın beyler. Bu, e, mesela aldığınız F P S'i şurada gösterir mesela. F on bire tıklarsanız buraya geçer, buraya geçer, buraya, ya bir daha tıklarsanız buraya geçer. Bir daha tıklarsanız F P S görünmez beyler. Bunu hide overlay yapın. F P S görünmesin yani. Şöyle yapabilirsiniz. İlk başta hide overlay yapıp F on bir ile ayarlayıp oyun içinde videoya başlatıp sonra buraya alabilirsiniz. F P S'inizi görebilirsiniz. O oyunda sonra göstermez o F P S'inizi yani. Şunu alalım hemen buraya. Burada yapacağınız başka hiçbir şey yok. Sonra Movies'e gelip buradan, ee, nereye kaydedeceğinizi seçeceksiniz beyler. Ya ana, ana yere kesinlikle ve kesinlikle kaydetmeyin. Diğer, e, yedeğe kaydedin beyler. Çünkü burada yer kaplar falan aşırı kötü yani beyler. Ben burada bir tane Fraps diye dosya oluşturdum. Onun içine atıyorum. Yani direkt çektiğimde oraya gidiyor. View'e bastığınızda da oraya geçer direkt video çektiğiniz kısım. Bu videoyu hangi tuşla çekeceksiniz onu gösteriyor. Ben F bir tuşunu ko-, kullanıyorum. Ya gerçekten kullanışlı tuş yani. Kolay. Hemen W A S D'nin üstünde olduğu için. Ee, beyler eğer bilgisayarınız iyiyse bunu yüz yirmi F P S yapabilirsiniz. Buradan şu boş, e, kutucuğa tıklayıp bu sizde otuz dokuz falan olacak. Bunu yüz yirmi yapabilirsiniz. Full size'da olacak tabii ki bilgisayarınız iyiyse. High size kötü beyler. Kötü görüntü kalitesi yapar, e, verir size.
Hoş geldin canım.
Ben buna altmış F P S'te ve full size video alıyorum. Şu ne işe yarıyor bilmiyorum. E, bunu tıklayın. Bunu da tıklayın. Beyler bu da, e, şunu tık-, şuna tıkladığınız zaman hangi, mesela Caps Lock'a box bastığım zaman şey olacak.
Yani sesimi o zaman kaydedecek yani. Sesimi o zaman verecek videoya. Ama ben bunu her zaman ver diyorum yani. Screenshot'ta bir işe yaramaz yani bu. Bunu da J P G yaparsınız. P N G boyutu büyük olur. Siz bunu J P G seçin. Bunu da buradan dediğim gibi Change'den falan seçebilirsiniz. Ben bunu kullanmıyorum. Sonra kapatalım. Başka neyimiz var anlatacak? Fraps anlattık. F P S arttırma. Başka da bir şey yok galiba beyler. Aynen. Ben bunların indirme linkleri, indirme linklerini açıklama kısmında belirtirim beyler. Koyarım oraya. R A R şifresini falan koyarım. Ee, dediğim gibi beyler, emeğe saygı olarak bir tane like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız olabilirsiniz. Ya böyle videolar fazla çekmiyorum.
Zaten agresif konuşmuyorum. Dayım bekliyor diyorum.
Sound muted.
Dediğim gibi beyler, ya böyle, e, videoların gelmesi için artı bir like şey yapabilirsiniz, atabilirsiniz. Yani ben böyle çekmiyorum, oyun videoları çekiyorum bildiğiniz üzere. Eğer bu videoyu daha kanalımda yeni görüyorsanız, e, yani başka oyun videolarımı da bakabilirsiniz. Zaten Wolf Team çekiyoruz, başka bir şey çekmiyoruz. E, gameplay'dir, montajlardır falan, komik montaj, her şey var beyler. Elimizden geldiğince değişik şeyler yapıyoruz. Uzun Eşek serisini çıkaran ilk kişi de benim beyler bu arada. Neyse, faz-, daha fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Ee, emeğe saygı bir adet like atarsanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.